Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten yine birbirinden güzel görüntüler gelmeye devam etmekte. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz olan Erkan Meriç ve dünyalar güzeli, muhteşem oyuncu, biricik, güzeller güzeli Yağmur Öztürk'ten oldukça güzel görüntüler geliyor. Birbirini çok seven çiftimizin birlikleri görüntüleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Sizler için aşıklardan gelen esrarengiz kareleri, muhteşem video görüntüleri paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerimiz birbirinin ardıca geliyor. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk aileleriyle birlikte olan muhteşem paylaşımlarıyla.